Hey selam, ben Tobay_Han. Evet arkadaşlar, uzun süredir video atmıyorum, farkındayım. LGS biliyorsunuz var, sınav vardı vesaire, tercihleri yaptık da. Onlar normalde daha önce video atıyordum ama videoları hepsi de bir sıkıntı oldu, atamadım. Ya ailevi meseleler yüzünden bazıları. Neyse, bugünkü serimiz Afrika'dan bir devlet. Başkenti şurada. Lan. Ne oldu la? Bir dakika. Heh, tamam, düzeldi. Şimdi modern dünya. Artık açar mısın? Ha. Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti. Savaş kapalı. Zorluk normal. Diplomasi falan yapmak istemiyorum. Eğer saldırganlık %50'de olsun. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ekside başladık. Bunun sebebini anlayabiliyorum. 914 ekonomimiz var ve bizim ülkede 2250 asker var. Bu orduyu da oradan kullanmak zorundayız bu arada. Bir devlete ele geçirmek istiyorsak. Ya Yeşilburun Adalarını ya da Moritanya'ya ele geçirmemiz lazım. Ama öncelikle İberya devletleri, Fas ve Cezayir'le ilişki geliştireceğim. Vergiler, mallar, yatırımlar işimizi de ayarlayalım. Sınıra çekelim hepsini. 18 teknoloji ne lan? 8'ini buraya veriyorum. Hatta 12 tanesini. Kalanları hepsine birer tane veriyorum. Ya ben bu arada buraya ele geçireceğim diyeceğim de benim limanım yok. Moritanya'ya ele geçirmek zorundayız. Zaten elimizdeki ordular yeter diye umuyorum. 3 sınırımız var. Kaç ekonomi var? 3239 yeter. İnşallah şey olur. 285 ordu var, ne olacak da. Artık savaş ilan edebiliriz. Orduları normal terhis edebilir Moritanya'da. Çoğunu terhis etmemiş gibi gözüküyor. İnşallah zorlanacağımız bir savaş olmaz. Oo. Bir dakika. Paramız eksi de değilken şuraya halledelim. Şuraya orduyu çekelim. Şuraya saldır, şuraya saldır.
Tamam. Şimdi Nuakşot'a giriyoruz. Yanında böyle Fox toprağı var bir tane. Ve nerede? Buraların ismini, nerenin okunuşunu bilmiyorum. Tamam. Eksideyiz ama kısa sürede düzelecektir. Az sonra orduları ters yapacağız çünkü savaş bitti neredeyse. Daha fazla direnmeleri manasız. Hatta ben şuradaki orduları da dağıtıyorum. Acilen gelirimizin artıya çıkması lazım çünkü. Neyse. 4 4 4 4. Moritanya ile barışıyoruz. Kesinlikle şu iki toprak önemli. Hatta mümkünse biz etrafını saralım. Bizden başka devletin ele geçirememesi için. Evet, şurayı ele geçirelim daha. İyi var, çok eksiye düşmeden bu işi hallettik. Ben büyük devletlerle de ilişki geliştirmeyi düşünüyorum. Örneğin Rusya. Tabi, tövbe bismillah biz. Kimiz de Rusya'ya Müslüman değil. Artık Senegal'le de bir sınırımız var. Mali ile de. Bu iki devletle ilişkiler geliştirildi. 50. tura geldiğinde savaş ilan edebiliyor çoğu devlet. Normalde bir koalisyon riski falan şu an. Ama daha fazla eksiye düşmemek adına. Oh, diplomasi puanım yetmiyor. Ama Cezayir'le ilişkiler neden bu kadar kötü? Düşmanlara da hakaret edemem ben bunların. Polonya ya hakaret edeyim. İtalya. Abi de. Kim Senegal, tamam. Diplomasi puanı niye gelmiyor bana? Bir gelsin artık. Bak asimilasyonları yapamıyorum, o çok sıkıntı. Ordu basmak da istemiyorum. Hadi. Art artık. Bir dakika beyler, ben bunlar artıya kadar artıya çıkana kadar bir video durdurayım. Sonunda beyler İspanya ile olan ilişki geliştirme işlemlerimiz bitti. Şöyle teker teker asimilasyonları yapıyoruz. İki turda bir. Neden böyle yapıyorum? Çünkü gelirimiz çok düşük. Doğal olarak. Rusya ve Türkiye ile de ilişki geliştirme işlemlerimiz bitmiş. Abi bu ikisi düşman olmasın işte ya. Türkiye Rusya istemiyor, Rusya Türkiye istemiyor. Bu nasıl iş lan? Neyse.
Abi. Saldırmazlık paktı imzalasak birazdan iyi olacak. Şeyden dolayı diyorum. Çok devlet şu anda bize saldırabilir. Zaten Moritanya'yı ele geçirdik, o sıkıntı. Triggerlanma olacaktır. Tabii. Beni düşman gösteriyor. Saint Helena nerede o? Şurada mı? Bura mı? Yok, Bermuda'ymış. Şuralardaydı o zaman. Yani buralara çok karışmayacağım. Ama şöyle güzel bir şey var beyler. Artık 3000 ekonomimiz 400 ekonomi. Her an ele geçirme ihtimalimiz var. Bize saldıramaz. Şu an korkulacak bir şey yok yani. Bir Fas savaşı ilan etse mesela o zaman korkarız tabii. Ya da Cezayir ya da Mali. Hepsi bizi ele geçirir bu arada. Ya asimilasyonları bitirmek için durdurayım videoyu. Biraz Grönland bize hakaret etti. Ya da Grönland'ı ele geçirebilir miyiz? Yani geçirebilir gibi duruyor. Artık abi o kadar kötü bir diplomasimiz var ki şey anlamında. Gösterge anlamında. Artı 6 ve artı 9'da dost medeniyet diye gözüküyor Türkiye ve İspanya'yla. Çoğu yer asimilasyona böyle %79'lara %60'larda olsa da ben burada %100 olmalarını istiyorum. Bak gelirimiz artmaya başladı beyler. Bu asimilasyonlar yükseldi ya. 2 burada 400'lere görüyor musunuz? Çok iyi. Hatta 500'lere geldi. Bu şöyle iyi yorumluyorum. Bunlar %100 olduğunda evet, gelirimiz iyice bir uçuşa geçecek. Ayrıca bu Moritanya başkenti Nouakchott çok önemliydi. Çünkü tek liman kayı gözetleme kulesi orada. Ülkedeki bütün yapılar orada şu anda.
Ben gene durdurdum, gene boş konuşuyorum. Ah garibim. Moritanya benimle ilişkiye düşürüyor. Şiik devletin düşmancı. Benimle ilişkiye garibim be. Bir yer %100'e ulaştı. Hatta bayağı bir yere ulaşmış lan. Tam birkaç asimilasyona biter. Zaten şurada kaldı. Nuakşot. Orada başkentti ya. Abi çok yaptık ya. Nuakşot'ta biterse. Hadi. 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 Bitti. Böyle sonunda bütün asimilasyon artık bir ekonomi yatırımı gelir. Kesinlikle burası çok önemli. Ondan sonra başkentimizde Nuakşot'a kadar önemli. Hayır böyle her yönden kötüyüz bakın. Ekonomi 3000. Teknoloji 0.18 bakın şu 0.34. Başta verilen ordular olmasa biz şey alamazdık bu arada. Bir sürü dev var burada. İstihdam edilebilir nüfusumuz da kötü sizin. Abi ya. Orada fena değil 11.000. Olabildiğince bir ekonomi yatırımıyla şey yapmaya çalışacağız. Abi tek 1000 üstünde ekonomimizde olan yer Rosso bu arada. Ama ben burada da bizim gibi yükseltmek. Beyler sonunda 1000 ekonomiye geçtik şurada. Burada 372. Böyle kıyı kentlerimiz önemli. Çoğu nüfus orada çünkü. Beyler nasıl bir politika izlesek? Aslında bizim bir müttefikliğe ihtiyacımız var. Hatta bizim daha çok teknolojiye ihtiyacımız var lan. 0.18 ne? Şöyle göstereyim. Başkentimize atıyorum. En düşük gözetleme kulesi bile yapamıyoruz. O yüzden biraz para biriktirelim. Bir de başkentimize gerekli yapıları yapalım. Araştırmaya yapmaktan tam çok kalmıyor. Nasıl gelişiyoruz? Aa gelişiyoruz lan hızlı. Abi araştırmaya vereceğim sıra. 2 tane puan gel. Şu 0.20 oldu. Tamam. Burayı da araştırmaya verdim. Üretim geliri.
Vergi geliri. Şimdi bir Moritanya'yı yakalayalım lan. Ekonomi büyümesi. Nüfus artışı. Çok geç büyüyoruz aslında. Yönetim. Ordu bakımına pek vermeye gerek yok. Çünkü çok ordu bakımı yapabilecek bir ülkede değiliz. Araştırmaya vereceğim. 2 puan sonra kalan puanı muhtemelen şey veririm. Ordu bakımına da bir tane. Araştırmayı artık yapabiliriz. Teknoloji anlamında gerçekten iyi ilerledik. Ta bakın. Kaydıra kaydıra bitiremiyorum. Kimlerle yarışıyorduk göstereyim mi? Komorlar, Cook Adalar, Niue, Samoa, Tonga. Şimdi nerelerdeyiz? Kimlerle yarışıyoruz? Şu an teknoloji 0.28'de Bermuda, Orta Afrika Cumhuriyeti, Mikronezya, Palau gibi devletlerle yarışıyoruz. Aslında bir teknoloji yatırımı daha yapabiliriz. Ama önce başkentimize bir yapıları inşa etmek istiyorum. En ucuzundan mesela en iyisi bir gözetleme kulesi yapılır yani. Evet, en ucuzu da gözetleme kulesi zaten. Buraya ekleyeyim böyle. Tamam, artık bu gözetleme kulesi yapabiliriz. Yaptık da. Harika. Bu sırada kale yapacağız bir seviye. Onu inşa ettik. Şimdi liman var sırada. Limanla inşa edebiliriz. Kütüphane inşa etsem mi acaba? Olur, başkent yapabileceğimiz her şeyi yapalım. Bu da pahalı bayağı. Biraz daha gelirimizi arttırsak bunu yapabiliriz. Onun için ekonomi yatırımı lazım olabilir kesinlikle. Ama ben büyük para biriktireceğim. Abi 10.000 barajını geçtik, şükürler olsun. Hayır. Ya şimdi hastalık mı çıkar? Ne güzel bir sürü yapı inşa etmiştik başkente.
Tamam beyler. İstihdam edilebilir bir nüfus yatırımı da yapabiliriz. Zaten 2120, 2140. Aslında şöyle Moritanya'dan aldığımız topraklar gerçekten çok iyi işe yaramış. Bir teknoloji yatırımı daha yapsak ne kadar alıyor? Güzel. Biraz daha yatırım yapabiliriz o zaman. 0.35'e işte 0.3 puanına ulaşalım be. Yani Moritanya'dan 0.04 puanına geriye bir ulaşalım. Tamam. Yatırımı kestirebiliriz. Şimdi neler inşa edebiliyoruz? En az 0.4. İkmal kampı da yapabiliriz ama çok gerekli değil. Ama biraz yatırım yapacağım. Beyler gelir arttırmak için harika bir yol buldum. Mesela buraya da bir liman inşa edebiliriz. Hatta Tiçla, şuralar, bütün kıyılarımıza birer liman inşa edelim. Sonra gelirimiz bize belli bir orana katkı yapar. Bak liman. Bakalım. Yeni açtık yani. Biraz beklemek lazım. 5000 istiyor şimdi. Moritanya hala ilişki geliştiriyor lan. Hem düşmanıyız hem dostuyuz. Bu nasıl iş lan? Aslında böyle ben ekonomisi düşük yerlerden ordu toplamaya başlayabilirim. Tek bir ordu basımı yetecektir zaten şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abi ya. Küçük ordular yollayalım her yere. Ya. Bakalım o ordu, ne kadar ordumuz var? Yeter daha yeter. Yine tekrar. Oo. Oo. Burada efsane savaş dönüyor. Ama ben bir Türkiye'ye, Fas, Cezayir, Mali ve Senegal'le ilişkileri geliştirelim ya.
Şimdi bura değil mi? Bura. Burada. Abi kötü zaten bunların ekonomisi ya. Karşılık verebileceklerini zannetmiyorum. Evet, iki savaşta çökerttik Moritanya'yı. Tek turda düşecektir. Düşmedi lan. İyi. Artık birkaç ordu tutabiliriz hele ayında yani. Moritanya ilhak edilmiştir. Tüm ordular bir başkente gelsin. Binler paralardan sonra şey yapmaya başladı. Şey yapmıyor. Abi 190'lardan şeye kadar çıkardık lan. 160'a kadar çıkardık. Ne kadar harika bir hükümet. Aşiretler Birliği tarafından yönetilen bir ülkeyi Moritanya'yı ilhak edebilecek büyüklüğe getirdik. Böyle bir devlet var. Biraz da halkın mutluluğuna bakalım. Abi mutluluk oranları berbat. Normal bir ülkeye göre o kadar kötü değil ama bizim amacımız halkımızın tamamıyla mutlu olması. Bir de ne yapıyoruz? Vergilerde indirime gidiyoruz. Bak mesela Yeşilburun adalarına. Bu Yeşilburun adaları sarı gözüküyor da o kadar mutlu değil. Tamamıyla mutlu olacak ama bizim halkımız öyle. Ben öyle istiyorum. Dünyadaki en sarı yer şurada gözüküyor. Abi. Hayır. Rusya sen oraya nasıl girdin? İlhak eder ki bu burayı. Bakayım. Etti de. Mutluluğa bakalım. Abi ne oldu lan? Avrupa'da bayağı büyük savaşlar dönüyor lan.
İtalya 3 devletle beraber savaşıyor. Rusya Irak'ı ilhak etmiş. Gürcistan'ı ele geçirmiş. Belçika ile bir barış anlaşması var. Ukrayna ile Polonya harp ediyor. Benim İtalya ve Sırbistan'la aram neden bu kadar kötü? Herhangi biriyle savaşa girmeye gibi bir lüksüm de yok. Ben savaşa karışmayacağım şu savaşa bu arada. Mesela ben Cezayir'e falan girmeyeceğim. İtalya'ya giremeyeceğim. Ya mutluluğumuz çok belli oluyor değil mi? Dünyadaki en sarı yerler en mutlu yerler, en kızıl yerler en mutsuz yerler. Mesela Amerika loser abi. Biz loser değiliz mesela yani. Neredeyse tamamen sarıyız. Abi İtalya, abi çok kötü lan herkesin mutluluğu. En mutlu ülke biziz lan. Bak gerçek hayatta en mutlu ülke Finlandiya. Ben Pakistan'la da ilişkileri geliştireyim. Türkiye ile ilişki geliştirmek. Türkiye Rusya ile arasını düzeltmesi çok iyi oldu. Abi Rusya'ya baksana. Dünyanın en büyük ikinci gücü. Şöyle bir devlete karşı koyamazsın yani. Amerika'dan sonra en güçlü devlet Rusya. Sonra Çin, Almanya, Hindistan, Endonezya diye geliyor. İşte biraz daha ne yapalım? Abi ben vergileri biraz daha kısacağım. Bir de bütün toprakları yapabildiğimiz bir ekonomi yatırımı yapalım. Bakın beyler hepsi artıyor. Bu ayrıca şeyde nerede o gelişmeyi de arttırıyor diyebiliyorum. Gelişme oranını. Onun için yok. Onun için ayrı yapmamız lazımmış. Böyle genel bir yatırım yapıyoruz. Bütün topraklara. Abi bu Grönland ne yapıyor lan? Estonya ve Guyana devletlerini seviyor. Orada abi Afrika ile çok iyi, kötü ilişkiler kuruyor. Ben bunu istemem ya. Bak Grönland ikide bir hakaret ediyor. Kötü. İtalya ile İspanya savaş varsa İtalya, İspanyollarla da ilişkilerimi geliştireceğim.
Geliştiremiyorum işte. Afrika'nın içlerine yayılma gibi bir düşüncem var. Mesela Nijerya'ya yayılmak istiyorum. Önce ekonomisi geçip ondan sonra Nijerya ile çok iyi ilişkiler kurmam lazım. Afrika'nın büyük güçleriyle biz çok fazla ilişki geliştirmedik bu arada. Mesela. Aa, video 25 dakika olmuş. Evet beyler, bu bölümde Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti olarak bu topraklarda başladığımız, hatta dur yurtlar nerede? Abi çok böyle bir şey yapmayacağım tabii. Şu işaretlediğim topraklarda başladığımız oyuna böyle bir devlet olarak devam ettik. 910 seviyelerinden 5000 seviyelerine kadar çıktık tarih ekonomimizi. Teknolojimiz 0.18 iken 0.3'e kadar geldi. Ama nüfus anlamında gelecekte daha büyük yatırımlar yapacağız tabii ki. Neyse, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve önerilerinizi de bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.